Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gokberk Demirci kendi evinden şarkı söyleyip ve biz, bizlerle bir video paylaştı arkadaşlar. Gokberk Demirci'nin evi çok şahane. Tıpkı bir antika mağazasını hatırlatıyor arkadaşlar. Ve Gokberk Demirci'nin çok güzel sesi var. Gördüğünüz gibi Gokberk Demirci'nin antikaya benzer evinden sizlerle fotoğraf paylaşıyorum arkadaşlar. Ben çok beğendim. Bundan önceki de videolarımda da sizlerle paylaşmıştım. Gokberk Demirci bir antikacı, o antikayı çok seviyor ve her zaman ona antika mağazalarından hediye gönderiyorlar arkadaşlar. Ve Gokberk Demirci bu evinden güzel sesiyle herkesi çok büyüledi. Hem antika benzer eviyle hem sesiyle. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar, görüşürüz.